Kamuflaj ustalarını yalnızca ormanlarda veya karlar üstünde değil, aynı zamanda denizlerin derinliklerinde de bulmak mümkündür. Deniz kamuflajcılarının belki de en maharetlileri ahtapotlardır. Bazı ahtapot türleri üzerinde gezindikleri deniz tabanına hem renk hem de desen olarak mükemmel uyum sağlar. İzlediğiniz bu ahtapotsa üstün kamuflaj tekniğinin yanı sıra son derece usta bir taklitçidir de. Kamuflaj yapmayı güçleştiren kumlu bir deniz zeminine geldiğinde taklit yeteneğini devreye sokar ve kendini bir yosuna benzetir. Bu ahtapot kimi zaman öyle ustaca biçim değiştirir ki onu köşesine yapıştığı bir kayadan ayırt etmek adeta imkansız hale gelir. Bu kayanın üzerinde ise bir başka ahtapot gizli. Ancak harekete geçmeden önce onu fark edebilmek olanaksız.